Hiç nefessiz kaldın mı? Suyun altında değil, hayatın içinde. Sorunlar üst üste geldiğinde, kaçacak hiçbir yerin kalmadığında, sanki görünmez bir el boğazını sıkıyor gibi hissettin mi? Buna çaresizlik diyoruz. Ama Abdülkadir Geylani Hazretleri buna başka bir şey diyor. Teslimiyetin başlangıcı. Bugün tarihin en büyük kurtuluş operasyonunu konuşacağız. Yunus peygamberin hikayesini bildiğini sanıyorsun. Balık yuttu, dua etti, kurtuldu. Hayır. Olay bu kadar basit değil. Geylani'nin penceresinden baktığında, o balığın aslında ne olduğunu duyduğunda tüylerin diken diken olacak. Hazırsan derinlere dalıyoruz. Yunus peygamber bir hata yaptı. Kavmine kızdı ve Allah'tan izin almadan şehri terk etti. Gemiye bindi. Fırtına koptu ve denize atıldı. Abdülkadir Geylani, Yunus suresini tefsir ederken muazzam bir detay verir. Der ki Yunus, üç karanlığın içindeydi. Birinci gece karanlığı, ikinci deniz karanlığı, üçüncü balığın karnındaki karanlık. Şimdi bir an dur ve kendine bak. Senin karanlığın hangisi? Belki borçların gece karanlığı gibi üzerine çöktü. Belki yalnızlığın deniz gibi seni boğuyor. Belki de kendi nefsin o balık gibi seni yuttu. Egonun hırslarının içinde hapsoldun. Geylani der ki, balık insanın nefsidir. Deniz ise dünyadır. Dünyaya daldın ve nefsin seni yuttu. Çıkış nerede? Yukarıda mı? Hayır. Çıkış içeride. Balığın karnı, oksijen yok, ışık yok, umut yok. Mantık burada biter. Matematik burada biter. Buradan sağa çıkmam imkansız dersin. İşte tam o anda Yunus peygamber bir şifre söyledi. Öyle bir cümle kurdu ki arş-ı âlâ titredi. Melekler sordu. Bu tanışık ses nereden geliyor? Neydi o söz? La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü minezzalimin. Anlamı ne? Senden başka ilah yoktur. Sen sübhansın, bütün noksanlardan münezzehsin. Şüphesiz ben zalimlerden oldum. Geylânî Hazretleri burada durur ve uyarır. Dikkat et. Yunus peygamber beni kurtar demedi. Benim canım acıyor, bana yardım et demedi. Sadece durum tespiti yaptı. Sadece hatasını kabul etti. Ya Rabbi, sen kusursuzsun. Hata bende. Ben kendime zulmettim. Geylani'ye göre kurtuluşun sırrı buradadır. Acziyetini itiraf etmek kudreti celbeder. Sen ben yaparım, ben hallederim dedikçe düğüm sıkılaşır. Ne zaman ki ben bittim, sen yetersin dersin. İşte o an balığın ağzı açılır.
Geylani, Gunyetül Talib'in eserinde şöyle bir inceliğe değinir. Allah, sevdiği kulunu neden balığın karnına atar? Ona eziyet etmek için mi? Haşa! Onu dünyadan koparmak için. Yunus halkla meşguldü. Allah onu oradan aldı, denize attı. Yetmedi, balığın karnına koydu. Neden? Sadece o kalsın diye. Dış dünyayla irtibatı tamamen kessin, sadece Rabbi ile baş başa kalsın diye. Bugün başına gelen o büyük sıkıntı var ya, hani uyutmayan o dert. Belki de o senin balığındır. Belki de Allah sesini duymak için seni o karanlığa çekmiştir. O dert bir ceza değil, bir davetiyedir belki de. Geylani der ki, mümin bela ile denendiğinde kalbi dünyadan soğur, Rabbine ısınır. Şimdi sana soruyorum. Karanlıktan şikayet etmeyi bırakıp orada ışığı yakmaya hazır mısın? Yunus peygamber o duayı edince ne oldu biliyor musun? Allah balığa emretti. Onu incitme. O benim misafirimdir. Balık bir zindandı, bir denizaltına dönüştü. Onu güvenle sahile taşıdı. Eğer sen de şu an daraldıysan bu duaya sarıl. Ama sadece dilinle değil, Geylani gibi kalbinle söyle. Hata bendeydi, sen kusursuzsun de. Bırak, kontrol etme çabasını. Teslim ol. Teslim olan selamete erer. Bu videoyu şu an darda olan bir arkadaşına gönder. Belki de onun balıktan çıkmasına vesile olursun. Daha derin sırlar ve Geylani'nin Hikmet Pınarı için kanala abone olmayı unutma. Yorumlarda buluşalım. Senin en büyük karanlığın ne? Ve unutma. Gecenin en karanlık anı, şafağın en yakın olduğu andır. Allah'a emanet olun.